Rizeli tüm kardeşlerime on iki Haziran seçimlerinde AK Parti'ye verdikleri bu büyük destekten dolayı teşekkür ediyorum. Rize İl Teşkilatımızı, bugüne kadar görev yapmış il başkanlarımızı, ekiplerini, kadın kollarımızı, gençlik kollarımızı, temsilcilerimizi, sandık müşahitlerimizi, AK Parti'ye gönül vermiş tüm kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Sevgili hemşerilerim, kardeşlerim, yarın inşallah tüm Türkiye'de, tüm dünyada Anneler Günü kutlanacak. Şimdiden hem şu muhteşem sahamızdaki ve Rize'deki hem bütün Türkiye'deki annelerin Anneler Günü'nü yürekten, kalpten, gönülden kutluyorum. Ayaklarının altına cennet serilmiş olan annelerimize Allah sizlerden razı olsun. Rabbim yavrularınızı size, sizleri yavrularınıza bağışlasın diyorum. Ben yarın Anneler Günü'nü ilk kez annemsiz yaşayacağım. Ama Rabbime hamdolsun bu ilk Anneler Günü'nü annemin baba ocağında ekmeğini yediği, suyunu içtiği, havasını soluduğu Rize'de rahmetli anamın evinde geçiriyorum. Allah ondan ve hepimizin annelerinden razı olsun. Mekanları inşallah cennet olsun diyorum. Annelere, hepinizin annelerine uzun, hayırlı ömürler niyaz ediyorum. Sevgili kardeşlerim, biz AK Parti olarak on dört Ağustos iki bin bir'de kurulduğumuz andan itibaren siyaseti temize çıkarmış bir partiyiz. Biz Türkiye siyasetinde yeni, tertemiz, ak bir sayfa açmış, o ak sayfayı sadece ve sadece hizmetle doldurmuş bir partiyiz.
Aynı zamanda biz Türkiye'de siyasetin anlamını, siyasetin tarzını, siyasetin pratiğini değiştirmiş, siyasete yeni dinamikler kazandırmış bir partiyiz. Bakın şu anda Aydın'da elli altıncı İl Kongremiz yapılıyor. Biz Rize'de elli yedinci İl Kongremizi yapıyoruz. Yine bugün Tunceli'de elli sekizinci İl Kongremiz yapılıyor. Şu Rize'de, şu stadyumdaki coşku bugüne kadarki her il kongremizde yaşandı. Her kongremize kardeşlik damgasını vurdu. Her kongremize dayanışma, birlik, demokrasi kararlılığı damgasını vurdu. Şimdi hatırlayın. Bize ne dediler? Bunlar yorulacak dediler. Bunlar yıpranacak dediler. İktidar bunları geriletecek dediler. Bunu söyleyenlerin hepsine diyorum ki gelin işte Rize'ye bir bakın. Rize'deki şu il kongresine bir bakın. Bizim diğer il kongrelerimize bakın. Rabbime hamdolsun on dört Haziran iki bin bir günü Türkiye'de AK Parti teşkilatında nasıl bir heyecan varsa on bir yıl sonra yine aynı heyecan var. Ve ben o zaman on dört Ağustos iki bin bir'de bir şey söylemiştim. Gençler, pazar ne demiştim biliyor musunuz? Ne demiştim biliyor musunuz? Demiştim ki biz bir Türkiye Partisi kurmuyoruz. Biz bir Dünya Partisi kuruyoruz demiştim. Ve hamdolsun sizler bizi mahcup etmediniz. Ve gerçekten artık AK Parti bir Türkiye Partisi olmanın ötesinde sınırlarını aştı. Hakkında tezler yazılan bir parti durumuna geldi. Bir dünya partisi oldu artık AK Parti. Ve artık dünyanın her yerinde konuşulan ve sürekli olarak dünya ülkeleriyle kardeş partiler olarak vizyon geliştiren bir parti oldu. Bunu sizler başardınız. Milletin verdiği yetkiyi en güzel şekliyle kullandınız. Ve bunu bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz.